Evet, evet, o geldi. O geldi. O geldi.
Abi! Ben nereye geldim abi? Bayılacağım galiba abi. Abi bayılacağım vallahi. Sahneye çıktım. Şu an çok çok çok
Heyecanlısın. Çok normal. Şöyle yapıyoruz. Seninle bir nefes alışverişi yapıyoruz. Hemen şöyle karşıya doğru bak. İnsanları görme. Karşıya bak. Derin bir nefes al. Tut şöyle, sonra ver. Siz de kocaman bir moral alkışı gönderir misiniz kardeşime? Geliyor. Şu Isabel var ya, benim şarkım Isabel, senin mezara. Wow!
Isabel, gecemi gündüz eder, 304 eder. Isabel, Isabel.
Baby, ich schnapp dich, küss dich, packe deine Hüften.